Selamlar. Final haftasındayız. Son video klip çekimimiz var. Konumuz zıtlık. Şimdi onun çekimlerine gidiyoruz. Bornova'dayız. Buradan Basmane ve Kemeraltı'na geçeceğiz. Bugün de böyle geçecek. Bugün inkılap sınavı vardı. İnkılap sınavına girdim. Haftaya da sınavlarım var. Sonra bitiyor. 3 haftalık bir tatile giriyorum. Haftaya çok önemli sınavlarım yok ama. Öyle. Basmane'ye geldik şimdi. Biraz fazla soğuk. Bornova'da gençleri çekmeye çalıştık ama çok bir genç yoktu. Birkaç görüntü aldık. Şimdi Basmane'de böyle daha çok esnaf ve yaşlı, orta yaş üstü insanları çekeceğiz. Bir de ben biraz acıktım. Birazdan yemek yersek mutlu olacağım. Kemeraltı'na geldik.
Çok rahatsız edici bu arada yaptıkları.
Yürü yürü, buradan bir yemek yemeye çıkarız en kötü.
Karşıdan unutma olması. Hayır, öyle değil.
Ama adı da çıksın.
Oldu belli olsun.
Aynen. Şöyle daha iyi işte.
Lokma dağıtıyorlar.
Sabahtan beri asla yemek yiyecek yer bulamadık.
Evet.
<laughs>
Ve zibilyon tane yer var burada.
Evet, Aslı ile açlıktan öldük. Şimdi gidiyoruz inşallah ve önünden geçtiğimiz dürümcüye gidiyor olmamız beni... O diğer adama gitmedik Allah'tan.
Aklımda kalmadı.
Bir dürüm yiyeceğiz. Ya Kemeraltı'nda böyle şey oluyor. Bütün yemek yerlerinin olduğu böyle traditional, geleneksel bir yer oluyor.
Evet, güzel olmuyor. He.
Orayı biz arıyorduk. Orayı bulamadık. Sonra başka bir yere gittik, işte o çok yemek yapan yere. Bence güzel olmuyor. Şimdi ilk yok ya gitmeyiz dediğimiz yere gidiyoruz. Oraya gitmeseydik şu an yemeğimizi yemiştik ve toktuk.
Bugün ikinci olacak.
Sonunda geldik dürümcüye. Şimdi biz yemeği yedik ve çekime devam ediyoruz. Buraya geldik böyle.
Bunu aynı der bu arada.
Biz İş Bankası yayınlarına girdik. Orada kitap bakınıyorduk. Aslı sanırım ilk. Değil mi? Sen mi? İlayda mı?
Evet.
İlayda ilk dedi ki Notre Dame Kambur'unu almak istiyorum, merak ediyorum dedi. Sonra müzikali mi tiyatrosu mu ne varmış? Ondan konu açıldı. Sonra ben YouTube'dan müzikalini izletiyordum. Bir baktım Aslı gitmiş almış kitabı. Sonra dedim ki dur ben de alayım, birlikte challenge yapar okuruz. Sonra baktım ben alana kadar İlayda almış. Sonra dedim ki hep birlikte o zaman okuruz. Şimdi hepimiz aldık böyle. Sonra bir deadline, son okuma gününü belirleyecektik. İlayda dedi ki ben çok stres oluyorum. Öyle bir şey yapmayalım. İlayda ne zaman bitirmek isterse bize <laughs> haber verecek. Biz de ona göre okuyacağız. Sonra da tartışacağız. Alsancak'a geldik. Evet.
Şey yapalım. Müzik değiştir.
Şimdi bir şeyler çekiyorum. Beni çekiyormuş gibi arkayı çekiyor. <laughs> Bütün sırlarımızı açığa veriyorum. Bak bunlar burada çekiyor.
Şimdi kadın anladı.
Vlog mu çekiyor? Video mu bu? Ne yapacağım şimdi? Arkayı izleyin. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Çekelim. Güzel çekim çok iyi ya.
Ya biz şimdi dur anlatacağım. Şimdi İzmir'de ne pastanesiydi dur. Alaköy Pastanesi diye bir yer var. Biz orada çekim yapmaya çalışıyoruz. Çünkü konumuz demiştim ya zıtlıklar. Esnaf lokantasını çektik. Şimdi biraz daha böyle varlıklı insanların olduğu mekanları ve yerleri çekmeye çalışıyoruz. Ama Olmuyor çünkü insanların gözü kayıyor ve hani daha izin almadığımız için, mekanı çektiğimiz için böyle onlara da otururken durunca böyle gözleri kayıyor ve şey oluyoruz. Görüyorlar falan oluyoruz. İşte poz vermeye çalışıyordum az önce ben. Sonra çiçekçi ablayı çekmiştik Bornova'dayken. Şimdi elinde çiçekle yürüyen bir genç kızı çektik. İzin aldık. O reddetti. Sonra onu çekerken bir anda seyyar abi vardı, geçiyordu. Onu çektik. <laughs> Anlatıyorum, anlatıyorum. <laughs> Hala çekemiyoruz.
Selfie yapıyormuş gibi çeksen.
Biz kafeye geldik. Çok bir şey çekemedik. Yani çektiğimizi de düşünmüyoruz ama şimdi kahve içip çektiğimiz görüntülere bakacağız. Biraz da konuşuyoruz okul dersi hakkında.
Nasıl yapacağız ki bunu? Bu
Oradan ışık geliyor. Birinizin kafası kapatsın.
kapatayım mı?
Yok yok, o dursun.
Şimdi ben dışarıda rahat bir insan gibi mi gözüküyorum?
Heh. Ay. Düşecek miyim? Ay. Şimdi biz kafeden çıktık. Gece çekimlerini yapacağız ama donuyoruz. Orada sobanın önünde duruyorduk. Ve çıkmadan önce ellerimi yıkadım. Şu an donuyoruz. Ki benim ayağımda yün çorap var ve altında tayt var. Aslında altında tayt da yokmuş. Onları düşünemiyorum.
Ekran falan da götürsem yok ya.
Şunu da kapatayım.
Yok.
Daha iyi.
Kavga var.
Hala Alsancak'tayız. Bir şeyler çektik. Şimdi kiliseyi falan çekeceğiz. Bir kitapçıya girdik. Orada biraz ısındık 10-15 dakika. Kardeşim istediği bir kitap vardı. Ona hediye aldım. Annemlere de Cino aldım. Bulmuşken onlar seviyordu çünkü. Ama çok soğuk, inanılmaz soğuk. Böyle yürüyorum yani. Donuyorum. Neyse ki son çekim bu. Sonra bir ay dinleneceğiz, yaşasın.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime, gör akan o yaşları.
Benden sana son kalan bir küçük resim şimdi. Cevap veremez ama ağlar yalnızlığına. Ve işte arta kalan bir avuç anı şimdi. Koyup da bir başına bırakıp gittin beni. Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime.